1887 yılında yapımına başlanan Eyfel Kulesi, 1889 yılında tamamlanmasıyla beraber şehrinin en yüksek yapısı olma unvanını kazanmıştır. Expo 1889 Paris Fuarı giriş kapısı olarak tasarlanmıştır. Zamanında 10.000 ton ağırlığındaki demir yapının Paris'i çirkinleştireceği düşüncesinden dolayı çok tepki gösterilmesine rağmen 2002 yılında ziyaretçi sayısının 200 milyona ulaşması tepkilerin kaybolmasına neden olmuştur. 1887 yılında sadece 20 yıllık izin alınmasıyla inşa edilen kule çok yüksek olması sayesinde 1909 yılında Atlantik ötesiyle haberleşme imkanı sunduğundan sökülmemiştir. En büyük yardımı ise Birinci Dünya Savaşı'nda Fransız ordularına iletişim ağı sağlamasıyla olmuştur.